Vatikan'da yapılan 3’üncü oylamada, Amerika Birleşik Devletleri'li Kardinal Robert Francis Prevost Papa olarak seçildi. Tarihteki ilk Amerika Birleşik Devletleri'li Papa olan Prevost, Papa 14. Leo adını seçti. "Barış sizinle olsun." Papalık elbisesi giyinerek Aziz Petrus Bazilikası'nın balkondan meydandaki kalabalığı selamlayan Prevost, kalabalığa İtalyanca, "Barış sizinle olsun" diye seslendi. Papa 14. Leo, konuşmasının başında Selefi Papa Francis'e saygılarını sunarak, Papa Francis'in Roma'yı kutsayan o nazik sesini kulaklarımızda tutalım. Papa Francis, Paskalya sabahı Roma'yı kutsarken, tüm dünyayı da kutsamıştı. Benim de bunun devamını getirmeme izin verin. Tanrı hepimizi koşulsuz seviyor. Kötülük galip gelmeyecek dedi. Konuşmasında inananları şefkat ve sevgilerini göstermeye davet eden Papa Leo, Katolik Kilisesi'nin de köprüler ve birlik inşa etmesi gerektiğini söyledi. Papa Leo, "Hep birlikte misyoner bir kilise olmayı hedeflemeliyiz. Köprüler ve diyalog kuran bir kilise" dedi.